Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Ve Dürus-ül Lügat-il Arabiyye diye bir kitaptan çalışıyorduk. Çok fazla böyle zorlamadan kolay, akıcı bir üslub ile, alıştırmalarla, sorularla, cevaplarla zevkli bir halde çalışıyoruz ki 14. alıştırmaya gelmiştik. İkinci kitapta 6. Dersteyiz. İkra diyor, oku, el misale, soruyu, örneği oku. Sümme sonra imle el feraga, imle doldur. El ferag, ferag boşluk demek. Boşluğu doldur. Fima yeli, şu gelenlerde, ala gırarihi, ala gırarihi yerine göre, oraya göre demek. Yani boşluğa nasıl uygun gelecekse o şekilde doldur. Ve burada misalde ne demiş? Hamid cev'anu. Hamid açtır. Burada bakın cev'an aç manasında bir sıfat. Peki bunun bir değişik kullanımı daha vardı. Nedir? Cai. Cai, o da aç demek. Peki et-tullab öğrenciler, çoğul değil mi? Et-tullab, hani talip neydi? Öğrenci. Biz gerçi talebe diyoruz. Talebe aslında öğrenciler manasında. Öğrenciler. Türkçe'ye Arapçadan geçen birçok kelime Arapçada çoğul olduğu halde Türkçe'de tekil olarak kullanılıyor. O da onlardan bir tanesi. Evet, demek ki talebe normalde talebeler, öğrenciler manasındaymış. Peki tullab da öyle. Tullab, bunu da tüllab diye söylüyor. Yanlış söylüyoruz. Yani telaffuz ederken biraz tabii biraz zahmete girmek lazım, dikkat etmek lazım. Bunu biraz D'ye yakın bir kalınlıkta söylüyoruz. Tullab. Et-tullabu ciya'un. Evet, burada neye dikkatimizi çekiyor? Şimdi cev'an tekildi, aç manasında. Ciya ise çoğul. Değil mi? Peki neden buraya çoğul getirdik? Çünkü tullab çoğuldur. Öğrenciler açlardır, açtırlar gibi bir mana. Peki müenneste cev'an değil de cev'a diye geliyor. Meryem cev'a, Zeynep cev'a, el bintu cev'a. Peki burada bunun yerine mesela cai'atun olmaz mı? O da olur. Peki cem-i müenneslerde de at-talibatu diyoruz. Tullab değil de at-talibatu, kız öğrenciler.
Ciyaun. Bakın cem müzekkerle cem müennes de aynı kelime. Ciyaun. Yani bu tür sıfatların, bu tür aç, tok, cesur veya bunun gibi sıfatların müzekkerlerle müennesleri demek ki çoğul halde değişmiyor. Ve Halid atşanu. Atşan bu da nedir? Susamış. Halid susamıştır. Yani şuraya nokta koyabiliriz. Peki burada susamış manasına gelen mesela Kur'an-ı Kerim'de geçen zam'an, zam'an z harfiyle, kalın z harfiyle zam'an, orada bir de uzatan hemze var. O da eş anlamlı, susamış manasında. Tabi atşan, zam'an bunlar da aynı zamanda susuz kalmış gibi bir manada var. Peki Halid atşan. Peki bu sonu an ile biten cev'an, atşan, şuc'an, işte şeb'an, ta'ban gibi bu tür sıfatların tenvin alamadığını, yani sonuna tek hareke geldiğini, kesre de alamadığını söyledik daha önce. Kesre, elif lam takısı almışsa kesre alabilir ama tenvin yani iki hareke alamaz bunlar. Bunların isim hali de böyleydi. Mesela Osman gibi, Adnan gibi bunlar da tenvin ve kesre alamıyordu. Peki Halid susamıştır. Aynısını yukarıdaki çoğul mesela et-tullabu itaşun. Yukarıda neydi? Ciyaun. Burada da itaş şeklinde geldi. Susamışlardır. Müennesinde yukarıda cev'a demişti. Açtır. Meryem atşa. Demek ki müennesinde sondaki nun düşüyor. Atşa şeklinde geliyor. At-talibatu itaşun. Yukarıda ciya'un demişti. Burada itaş, bakın müzekkerle müennesinde çoğul kullanımda aynı. İbrahim şeb'anu. İbrahim toktur. Burada da bakın şeb'an yukarıdaki aynı cev'an gibi. Ve tullab şiba, Fatıma şeb'a ne oluyor? Sondaki nun düşüyor müenneste. Et-talibatu şiba şeklinde müzekkerle çoğulu aynı geliyor. El müderrisu gadbanu. Gadban öfkeli demek. Gadban, gadap diyoruz ya, gadap. Peki el müderrisu gadban, el muallimune gıdabun. Bunun çoğulu da bakın gıdab şeklinde gelmiş. Müenneste el muallimetu gadba, Zeynebu gadba mesela gibi sondaki nun düşmüş. Yine çoğul müenneslerde yani cem müenneslerde el muallimatu gıdabun şeklinde ne gelmiş? Aynı cem-i müzekkerdeki gibi gelmiş.
Yusuf keslanu. Keslan ne? Tembel demek. Burada da mesela çoğulunda nasıl geliyor? Et-tullabu kusala. Peki burada değişiklik var mı? Evet var. Yukarıda bakın gıdab, ciya, ıtaş gibi geliyordu. Ama burada kalıp biraz değişti. Yani normalde nasıl gelmesi lazım? Kisal diye gelmesi lazım. Ama böyle gelmiyor. Kusala diye geliyor. Ve Fatımatu kesla, et-talibatu kusala gibi ne yapıyoruz? Bunları tespit ediyoruz. 15. Bakın alıştırmada teemmel ma yeli. Şu aşağıdakileri düşün diyor. Lime, limada ile aynıdır. Yani bazen lime olarak gelir, niçin manasında. Bazen limaza olarak gelir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de lime tekulune ma la tef'alun. Orada lime gelmiş. Ama günlük hayatta da daha çok limaza kullanıyoruz. Limaza tedhaku. Niçin gülüyorsun? Peki lime tedhaku, o da aynı. Peki aşağıda mesela diyor ki lime haraçte minel faslı. Sınıftan niçin çıktın? Lime. Peki limâze haracti minel müennese söyleyelim. Ya Fatıma limâze haracti minel fasli. Lime haracti minel fasli. E haracte minel fasli. Sınıftan çıktın mı? Burada da başta onu hatırladık. Daha önce bu e, hel bunlarla ilgili çok çalıştırma vermişti. E ve hel ile sorulmuşsa neam ile cevap veriyoruz. Peki limeh bazen böyle de geliyor. Eğer tek başına sadece niçin diye soruyorsak sonuna böyle bir h gelebiliyor. Limeh, niçin gibi. Evet, başka bir misal. Lime darabte hadel velede. Yani bu çocuğa neden vurdun? Lime darabte. Nasıl söyleyebiliriz? Limaze darabte. Müennese söylüyorsak limaze darabti şeklinde söyleyeceğiz. Peki e ile sorarsak e darabte hadel velede veya hel darabte hadel velede. E ile veya hel ile sormuşsak neam ya da la ile cevap veriyoruz. Peki burada da ne diyor? Üktüp, yaz. El esma el atiyete, şu gelen isimleri mecrureten ve mansubeten, mecrur ve mansup olarak yaz diyor. Yani merfu var, bir de merfu olarak yaz. Merfu, mecrur, mansup. Bunları biz ilk başta nasıl anlıyorduk? Merfu ötreli, Mansup üstünlü, mecrur ise kesreli olarak anlıyoruz. Mesela kitabun, bu nedir? Merfu, kitabun. Peki kitabin nedir? Mecrur. Kitaben nedir? Mansup. Mesela seyyaratun ötreli mi? Ötreli. O zaman bu nedir? Merfu. Peki seyyaratin nedir? Kesreli olduğuna göre mecrur. Seyyaraten mansup. Yine burada Hamid demiş. Hamid ötreli mi? Evet, o zaman nedir? Mecrur. Hamid'in kesreli, o zaman Hamid nedir? Ötreli. O zaman merfu. Bakın düzeltiyorum. Hamid kesreli, o zaman mecrur. Hamiden üstünlü olduğuna göre mansup. Saatun ötreli yani merfu. Saatin kesreli yani mecrur. Saaten üstünlü yani mansup. Peki Halidun merfu, Halidin mecrur, Haliden mansup. Yine mikvatun, mikvat ötreli olduğuna göre merfu, mikvatin mecrur, mikvaten mansup. Beytun, beytun merfu, beytin mecrur, beyten mansup. Yine sebbura, sebbura neydi? Yazı tahtası demek. Sebburatun merfu, sebburatin mecrur, sebburaten ne oldu? Mansup. Raculun merfu, raculin mecrur, raculen mansup. Medresetun merfu, medresetin mecrur, medreseten o da mansup oldu. Peki teemmel ma yeli, şu gelenleri düşün diyor. Fiilül emir hati. Hati diye bir emir fiilimiz var. Bu da getir manasında. Getir. Mesela hati ya Ahmet. Getir ey Ahmet. Hatu ya ihvan. Ey kardeşler getirin. Hatu. Bakın burada çoğulunda vav gelmiş. Peki müennese söylerse hati sonuna y geliyor. Hati ya Meryem. Hati ya Fatıma. Suat da müennes isim diye Arapçada. O yüzden burada hati diye Suad'a seslendi. Hatine ya ehevat. Burada da kızlara, müenneslere seslenirken sonuna ne geldi? Hatine. Bu aynı normal emirlerde olduğu gibi. Mesela üktubne. Demek ki bu hati fiili emir olarak kullanılan özel bir fiildir. Burada ise ne diyor? Uktubul ayatil hamsel ula. İlk 5 ayetini yaz diyor. Neyin? Mesela Rahman suresinin ilk 5 ayeti. Er-Rahmanu allemel Kur'ane halakal insane allemehul beyane eşşemsu vel kameru bihusbanin.
Evet, Rahman alleme öğretti, el Kur'ane Kur'an'ı öğretti. Halaka yarattı, el insane insanı. Allemehu ona öğretti, alleme. Neyi? El beyane, beyanı ifade etmeyi öğretti. Eşşemsu güneş vel kameru ve ay bi husbanin bir hesap iledir. Yine hangi surenin diyor? Hadid suresinin ilk 5 ayetini yaz. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Evet, sebbaha tesbih etmiştir. Lillahi Allah'ı ma fis semavati vel ard göklerde ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih etmiştir. Ve huvel azizul hakim. O azizdir, hakimdir. İkinci ayeti kerimesi Hadid suresinin lehu mülkü's semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü onundur. Yuhyi ve yumit. O diriltir ve öldürür. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yetendir. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ve huve bi kulli şeyin alim. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır ve o her şeyi hakkıyla bilendir. Huvellezî halakas semavati vel ard. O ki gökleri ve yeri fi sitteti eyyamin 6 günde yaratmıştır. Thumma isteva alel arş. Sonra arşa istiva etmiştir. Ya'lemu ma yelicu fil ard ve ma yehricu minha. Oraya giren ve çıkanı bilir. Ve ma yenzilu mines semai ve ma ya'rucu fiha. Oraya ineni ve oradan yükseleni bilir. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Her nerede olursanız o sizinle beraberdir. Vallahu bima ta'melune basir. Allah sizin yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Lehu mülkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Ve ilallahi turca'ul umur. Ve bütün işler Allah'a döndürülür. Peki Nebe suresinin de ilk 5 ayeti. Amme yetesâelûn ne hakkında soruyorlar? Anin nebeil azim, o büyük haberden. Ellezî hum fîhî muhtelifûn, ki onun hakkında ihtilaf etmektedirler. Kella, hayır, seyalemûne bilecekler. Sümme sonra kella seyalemun yakında bilecekler. Evet, yeni kelimeler bu bölümde verilen, bunu da dersin sonunda vermiş. Mecelle, dergi, bunun çoğulu mecellat. Rakip, yolcu, çoğulu rükâb. Şakka, daire, bunun çoğulu şukak.
İmara neydi? Apartman değil mi? İmara. Bunun çoğulu amair. Sinnun diş, bunun çoğulu esnan. Kelime dedik. Bunun çoğulu kelimat. Sure, bunun çoğulu suver değil mi? Peki cae geldi, keva ütüledi gibi bazı kelimeleri de bu dersin sonunda vermiş. Evet, 6. dersi burada bitiriyor. Gelecek bölümde inşallah 7. dersle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.